Avrupa'da kimsesiz ve korunmaya muhtaç Türk çocuklarının sorunlarının çözümünde önemli ilerlemeler yaşandı. Türkiye'nin destekleri Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, büyükelçilikler, konsolosluklar, sivil toplum kuruluşları ve Avrupa'daki vatandaşların birlik ve dayanışma içinde yaptığı faaliyet ve çalışmalarla Avrupa'da korunmaya muhtaç Türk çocuklarına sahip çıkıldı. Yıllardır verilen yoğun mücadelenin ardından ve koruyucu aile projesinin ardından korunmaya muhtaç Türk çocuklarına sahip çıkıldı ve bu çocuklar sıcak bir aile yuvasına kavuştu. Avrupa'da korunmaya muhtaç Türk çocukları için faaliyet gösteren Umut Yıldızı Derneği'nin başkanı Abdülkadir Bağcı, koruyucu aile projesiyle çok önemli başarı sağladıklarını söyledi.
Koruyucu Aile Günü bizim için, Umut Yıldızı Derneği için çok önemli bir gün. Bizim ta 2012 yıllarından beri başladığımız bu Koruyucu Aile Günü'nün o kadar çileleri çektik ki hakikaten bugün burada devletimizle birlikte, devletimizin çatısı altında ve milletimizle beraber kutlamanın onurunu yaşıyoruz. Bugün bizim mutlu günümüz. O zamanlardaki bin bir çileyle, bin bir emekle, zahmetle başlattığımız Koruyucu Aile Günümüzü biliyorsunuz zamanının Aile Bakanı Fatma Şahin ile birlikte Yurtdışı Türkleri ve Akraba Toplulukları Başkanlığımızın desteğiyle Almanya genelinde Koruyucu Aile Günümüzü veya koruyucu ailelerle alakalı seminerleri, bilgilendirme toplantılarını biliyorsunuz sizlerin de yayınlarıyla 100'e yakın program yapmıştık. O günlerde çektiğimiz sıkıntılar bugün meyvesini verdi. Bugün binlerce koruyucu ailemiz var. Şu anda ellerinde diplomalı, sertifikalı vasilerimiz var. Vatandaşlarımız duyarlı, ailelerimiz duyarlı bu konuda. Sivil toplum kuruluşlarımız her fırsatta kendi çatı altlarında, lokallerinde üyelerine ve cemaatine yönelik bu koruyucu aile projesini devamlı anlatılıyor. Keza basın ve yayın olarak sizler de bunu devamlı gündeme taşıyorsunuz, sıcak tutuyorsunuz. Türk milleti hakikaten burada nasıl depremde yaralarımızı sarmışsak, bütün teşkilatlarımızla, yani bütün önde gelen vasıflı, görevli insanımızla, resmi makamdaki konsolosluğumuz, büyükelçiliklerimizle hakikaten bunu hep birlikte, hep beraber bunun üzerinden geleceğiz inşallah.
Abdülkadir Bağcı, Avrupa'da ve Almanya'da koruyucu aileye her zaman ihtiyaç duyulduğunu belirtti ve koruyucu ailelere teşekkür etti.
Artık bundan sonra Almanya'da çocuklarımız Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne binaen ana dilinde, kültüründe ve dini değerlerinde yetişmesini sağlayacağız ve sağlıyoruz da. Bunun üstesinden geleceğiz. Şu anda Gençlik Dairesi'nin yurtlarında fazla yer yok. Koruyucu aile de olmadığı için bu çocuklarımız hakikaten sahipsiz yetişiyorlar. Bundan dolayı koruyucu aile her zaman ihtiyaç var. Alman Aile Bakanlığı da bunu istiyor. Gençlik daireleri de Türk koruyucu ailelerin sayısının artmasını istiyor. Biliyorsunuz acı duyuyorsan yaşıyorsun, başkalarının acısını hissediyorsan insansın der Tolstoy. Bu konuda hakikaten kendi çocukların yanında ailelerine bakarak, çocuklarına bakarak, başkalarının çocuklarına da insanlık görevi evini açarak, kucaklarını açarak koruyucu aile olduklarından dolayı koruyucu ailelerimizin tamamına canı gönülden korumaya muhtaç çocuklar yararına ve onların adına teşekkür ediyorum.